Bodrum'da oluşan hortum ondan fazla zeytin ağacına zarar verdi, bir evin panelini uçurdu, elektrik telleri birbirine dolandı. Gece saatlerinde Kızılağaç Mahallesi'ne hortum vurdu. Saat yirmi üç civarında Danacılar Sokak'ta oluşan hortum anında mahalle sakinleri büyük bir korku ve panik yaşadı. Gürültüyle birlikte ne olduğunu anlayamayan mahalle sakinleri dışarı çıktıklarında gördükleri manzara karşısında kısa süreli şaşkınlık yaşadı. Hortumda bir evin çatısındaki panel on metre arkaya uçtu. Eve giden elektrik teli koptu. Sokak üzerindeki bahçelerdeki zeytin ağaçlarının dallarını kırdı. Ondan fazla ağacın kırılan dalları sokağa düştü. Sokak araç trafiğine kapandı. Dallar mahalle sakinlerince kaldırılarak yol trafiğe açıldı. Hortum sokaktaki elektrik tellerini de birbirine dolaştırdı. Elektrik kesintisinin yaşandığı bölgede ekiplerin çalışması sonucu enerji yeniden verildi. Evinin çatısındaki panel uçan Hüsnü Duman o anları şu sözlerle anlattı.
Saat on bir sırlarında bir e, fırtına geldi, bir bunalım. E, bir anda e, bir dakika içinde bir gürültünün içinde kaldık. Panel attı, e, elektrikler kesildi. E, dışarı çıktık. Bütün yollar zeytin ağaçları yolların içinde. Panellerimiz burada atmış, kabloları kopardı. E, yolun içine zeytin ağaçlarını açtık. Gece arabalar geçemez oldu.